Kocaeli Jandarma Komutanlığı bayramlaşma için emir ve görüşleriniz hazırdır Sayın Valim. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sol.
Jandarma Er Mustafa Dalyan Eskici. Sol.
O tarafı bir boşaltabilir miyiz? Şöyle sola doğru, sola doğru. Kameraman
Jandarma Er Umut Çorbacıoğlu Balıkesir. Sol. Taş Konya.
Sol. Jandarma Er Muharrem Katırcı Manisa.
Sol. Sol.
Sol.
Jandarma Teşkilatımızın kahraman evlatları. Öncelikle hepinizin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sizlerin kahramanlıkları dillere destan. Hem yurt içinde hem sınır ötesinde sizlerle 33 yıldır hep beraber bu aziz millete hizmet etmenin onur ve gururunu yaşıyoruz. Terörle mücadele başta olmak üzere milletimizin can ve mal güvenliğinin sağlanmasında özellikle meşakkatli kırsal alanda yapmış olduğunuz hizmetler aziz milletimizi her zaman onurlandırmakta, gururlandırmakta. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Bayramınız mübarek olsun. Hepinizi bir kez daha alnınızdan öpüyorum. Çok teşekkür ederim.